Kayıtta mıyız? Çekiyor mu? Nereye bakacağım?
Şuraya doğru bakarsan.
Anlat bakalım kız durumları nasıl?
Şimdi.
Bana aşkı tarif edebilir misin?
Şimdi bak aşk nasıl bir şey?
Ama tek kelimeyle.
Aşk böyle bir şey var, tamam mı?
Tek kelimeyle uzatmadan.
Sonra böyle bir şey var. Sonra buna bu giriyor.
O aşk değil o seks.
Bu aşk değil mi?
Sen uzak kalmışsın.
Ben alayım, sorun yok.
Burak'a danışalım istiyorsan canlı bağlantı yapabilirim.
<laughs> Koyacağım buraya.
Arayayım mı?
<laughs>
Ha? Arayayım Burak'ı.
Şimdi aşk ne biliyor musun?
Burak'ı gizliden işletelim mi?
Nasıl olacak?
Gizliden işletelim.
<laughs> Şu an saat kaç oldu ama?
Burak da ya uyumuştur.
<laughs>
He?
Ben bu kaydı durdururum.
Canlı bağlantı yapayım dur. Dur yapıyorum. <laughs> Yer yok mu? Biter mi bilgisayar?
Bilmiyorum, yerde az.
<laughs> Bilgisayar bitti. Az mı yer?
Yani yer az da artık bir şekilde kanatacağız.
Bir şey sil. Önemli bu. Kare 31 kare. Tamam. Arıyorum.
Para.
Hoparlörü de açıyorum.
Açalım.
Alo.
Efendim?
Kimle görüşüyorum?
Ben kimle görüşüyorum?
Ben kim aradım acaba?
Burak ben.
Burak. Nereden?
Mert.
Kim?
Mert.
Mert kim?
Sen.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın?
Yo. <laughs> Sen.
Ha?
İyiyim ben. Sen nasılsın? Ne?
Kafam mı? Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey yapmıyorum. Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ayvalık'tayım ben.
Ne yapıyorsun ayakta?
Abi ne yaparım Ayvalık'ta?
Bilmem.
Oturuyorum.
Bir şeyler çeviriyorsun sen.
Ne çevireceğim oğlum, manyak mısın sen?
Sen bir şeyler çeviriyorsun.
He.
Ha.
Hayırdır?
Gülme öyle orada.
Hı?
Şanslı gibi.
Ne?
<laughs> Gülme diyorum öyle şanslı gibi.
Neye gülmüyorsun oğlum be?
Ne yapıyorsunuz? 31 mi?
Ha tabii. PlayStation oynuyoruz, ne yapalım?
PlayStation mı oynuyorsunuz?
Ha.
Manyak mısınız oğlum siz?
Niye? Ne yapacağız gecenin bu saatinde başka?
Ay, ay, karıyla oyna.
Ne?
<laughs> Karıyla oyna. Neyin oynayacağım?
Parayla mı oynayayım?
He.
Onlar yattı uyudular.
Uyandıracaksın abi. Gecenin bu saati uyunur mu?
Onlar bizim gibi dayanıklı çıkmadılar valla. Geceye kalmadılar yani.
Oo. Olmadı.
Ne yapalım?
Beklediğim performansı veremedim.
Öyle artık. Anca böyle kafada 6-7 dikiş varken bu kadar. Ne yapalım?
Kafada ne varken?
6-7 tane dikiş varken bu kadar.
9 değil mi lan?
7.
9 demişti Barış.
Yok be.
İkisini aldılar mı?
O şeydir ya. O telaştan farkında değildir.
Göstermelik. Ha?
Farkında değildir o telaştan.
Çok telaşlı.
Çok telaşlı tabii.
Vay amına koyayım.
Çok üzüldü bana bir şey olacak diye.
Ya bir şey olur mu sana ya?
Değil mi ya? Ne olacak bana?
Stone, Stone et.
Tabii canım.
Beton.
Şişe mişe tanımam yani.
Şişeyi kırmışsın.
Hiç tanımam şişe mişe.
Ne kafa varmış be.
Ha.
Neyse o zaman.
Evet, sana Başar mı var yanında?
Ha ben başardayım.
Sen Başar'dasın.
Ha yaşıyor musun bir bakayım dedim.
İyi yapmışsınız ama. Geçen arasaydınız biz görüşürdük be. Ben dedim ya MSN'de konuştuğumuz gün.
O tarafa geçmedim ya hiç. Karşıya geçtim.
Ha, hiç geçmediniz mi?
Yok Başar derse gitti ben karşıya geçtim.
Ha, anladım anladım. Tamam, okey o zaman.
Öyle yani.
Anladım anladım. Ben işte...
Tamam fazla. Ha söyle.
Ne? Ben işte bir 10 güne kadar dönerim herhalde.
Ha.
Dönünce artık görüşürüz yani.
Bir dön bakalım kafayı patlatmadan.
Yok artık bir şey olmaz ya. Sağlamlık testinden geçti yani. PS'ye damga vuracak ben dönünce İstanbul'a.
Şimdi alışkanlık yapar o yüzden dedim.
Kafaya tam aldı mı? Ha, alışkanlık yok ya.
Yani, yani belki canı çeker bir daha patlatırsın falan o yüzden.
Ben sevmedim bunu. <laughs> Yok vallahi.
İyi o zaman.
Eyvallah.
İyi. Bir tarafını kırmadan gelirsen görüşürüz.
E artık görüşürüz canım. Niye görüşmeyelim?
Okey.
Kafayı da kırmayız herhalde yani. Tamam mı?
Yani belli olmaz senin için ama.
Yok canım ya. Sakin sakin oturuyoruz burada. Ya kafayı kırmayız tabii başka şekilde de o anlamda kırmayız yani.
Aferin. Yapma öyle kötü şeyler yapmayın.
Tabii canım. Yani.
Böyle kızlarla falan oynaş. Uyuşturucu işine girme yani.
Yok yok öyle fazla uyuşmadan.
Tamam o zaman.
Tabii.
Fazla asılmayın da etrafa attırmayın.
Ha.
Tamam.
Hadi selam söyle başarılı.
Hadi öpüyorum bay bay.
Tamam, görüşürüz, eyvallah.
Eyvallah. Evet.
Evet Mert. Son söyleyeceğim bir şey var mı?
İşte Burak'ın tarzı tekrar yaşadık beraber.
Evet, değil mi?
Yani normalde uyuşturucu kullanmayı sevmez ama işte kırarız kafayı dedi.
Evet. Evet. Evet.
Bir daha vurguladı.
Evet.
Kafasını patlatmış 9 dikişliymiş 7 dikişmiş onu öğrendik. Ve bir daha patlatmasa da görüşecekmişiz öyle dedi.
Tamam o zaman. O zaman bu kayıt duruyor.